Merhaba sevgili yaylar. Yakın çevre, kardeşler, komşular, akrabalarla ilgili bazı gelişmeler sizi etkileyebilir. Eğitim, seyahat, iletişim veya ticari faaliyetlerinizden sonuçlar alabilirsiniz. Yurt dışı, medya ve hukukla bağlantılı işlerinizde şanslı bir dönemdesiniz. Bir seyahat ve tatil arzunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Bugün 10 Ağustos 2014 Pazar, Güneş günündeyiz. Kova burcundaki Ay dolunay fazında ilerlemesini sürdürüyor. Sabah erken saatlerde Ay Akrep burcundaki Mars'la kare açı yapacak. Dolunayın da etkisiyle daha hassas, sinirli ve huzursuz olabiliriz. Kaza ve sakarlıklara açık olacağımız için sabırsız ve riskli davranışlardan uzak durmalıyız. Ay öğleden sonra Satürn'e kare açı yapacak. Ciddi ve karamsar duygular ön planda olabilir. Akşam 21.10'da 18 derece Kova burcunda dolunay meydana gelecek. Kova burcundaki dolunay, gelecekle ilgili beklentiler, projeler, umutlar, toplumsal kavramlar, özgürlükler, reformlar, grup çalışmaları, arkadaşlıklarla ilgili kavramlara dikkat çekiyor. Bu alanlarda bazı dönüşümler ve farkındalıklar yaşamamız mümkün.